Web tasarımına yönelmek isteyen bir bilgisayar mühendisi öğrencisine neler önerirsiniz?
Bir, pazarlama öğrenmesi gerekiyor. Web tasarım, eğer teknik olarak düşünürseniz web tasarımını belli bir seviyeye gelirsiniz. Ama sizler web tasarımı bir pazarlama aracı olarak, çünkü biz müşterimizin daha çok satış yapabilmesi için onlara web siteleri yapıyoruz. Daha güzel bir web sitesiyle derdimiz yok. Daha şekil duran, yani janjanlı dediğimiz kavramda duran bir web sitesine ihtiyacı yok müşterinin. Tamamen hedef kitlesine yönelik, doğru bir şekilde onun ürününü veya hizmetini anlatan pazarlama odaklı bir web sitesi yapmaya çalışıyoruz. Funnel mantığında web siteleri üretmeye çalışıyoruz. O yüzden bilgisayar mühendisi veya endüstri mühendisi veya ne olursa olsun mutlaka ve mutlaka satış, psikoloji, bunların hepsini önden öğrenmesi gerekiyor. Çünkü yaptığımız web tasarım işi tamamen ve tamamen satış odaklıdır. CSS bilmek, HTML bilmek, zaten bunlara şimdi yakın zamanda yapay zeka ile çok rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Bunlara çok basit bir şekilde yapılıyor. Ama doğru bir Türkçe öğrenmesi, yani Türkiye'de hizmet verecekse Türkçe öğrenmesi gerekiyor. Hepimiz okuyoruz, hepimiz hala Türkçeyi doğru düzgün bilmiyoruz. Psikolojik olarak insanları nasıl etkileyeceğimizi bilmiyor olabiliriz. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Satışta kullanılması gereken cümleleri öğrenmemiz gerekiyor. Teknik olarak öğrenirseniz sadece frontend veya backend'de çalışırsınız, budur. Ama bir web tasarımını yapan adam pazarlamacı gibi düşünmek zorunda.